Hayrola? Demek bizimle vedalaşmadan gidecektiniz. Çok ayıp doğrusu. Halbuki biz dostlarımızı yolcu etmeyi severiz.
Hadi bakalım adamlarının yanına, yallah! Yo, hayır, hayır, hayır! Seni daha fazla çekemem ahbap! Ya gidersin ya da temelli gidersin! Hadi!
Hayır! Git ne olur. Beni kaderime bırak, ne olur.
Olmaz, olmaz dedim! Yürü! Hadi git! Git dedim! Hadi!
Sonun geldi pis serseri. İstesen de götüremeyeceksin beni artık. Alacağım paradan da ümidini kes. Gene böyle bir şişe konyaklık pis bir ayyaş olarak kalacaksın.
Ah, ne güzel! Sahiden de kıpkırmızı ağzı var. Bizim ne zaman tavşanlarımız olacak? Ne zaman çiftliğimize gideceğiz?
Yakında o, çok yakında.
Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman?
Haklısın. Bu işin sonu geldi artık. Hadi bakalım deli karı, beni yalnız bırak.
Yani ben... ben gidebilir miyim şimdi?
Kararımı değiştirebilirim, çabuk ol.
Kaç kurşunu var?
Küçük bir kutu var cebinde. Ellilik bir kutu. Etrafını sararsa kızı kurtarır.
Kapana girdi, hem de kurt kapanına.
Pınar! Herife bak! Amma ödlekmiş ya! Kızı eliyle teslim etti. <laughs>
Ey gözünü sevdiğimin aşkı! Siz aşağıdaki serserinin işini bitirin, ben de sevdalıları babalarına teslim edeyim. Baban sizi görünce çok memnun olacak. Hadi bakalım, yolcu yolunda gerek.
Soy şu herifi bakalım. Ölüler utanmaz. Hele hele pantolonsuz ölüler. Hiçbiri utanmaz. Soy dedim.
Böylesi ikimiz için de iyi oldu Hakan. Hayatını bir deli kız uğruna feda edemezdin.
Hı. Kasabadan gül göndeririz sana. Hı? Elveda.